Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlere e, Desno modunu göstereceğim. E, kusura bakmayın, hıçkırığım var. E, bu modda silah, yani silahla e, Minecraft'ta çatışabilirsiniz. Öyle bir mod. Şimdi isterseniz indirim, e, indirme linkine gidelim hemen. Kusura bakmayın arkadaşlar, şu anda fena bir hıçkırık tuttu beni. Buradan DesnoGun moda giriyorsunuz arkadaşlar. Burada download var, ona tıklayıp Google'a gidiyorsunuz. Oradan indirebilirsiniz, zaten basit. <laughs> Şimdi arkadaşlar indirdikten sonra e, ben size şu DesnoGun mod e, neydi onun ismi? Şey arkadaşlar, bu Pro modunu açıyor. Bazı çünkü bazı silahlar kullanılmıyor normal modda. O yüzden de e, Pro modunu indireceksiniz. Ben size altta linkte vereceğim. Ardından arkadaşlar e, S dosya yöneticisi programımıza giriyoruz. Buradan biliyorsunuz ben size DesnoGun mod paketini e, verecektim. on beş beğeni hala gelmemiş. Herhangi bir videoya eğer on beş e, like görürsem e, mod paketini herkese vereceğim. Görüyorsunuz, e, görüyorsunuz burada map var. Unreal Geometry manyak bir map. Map. Map nereden çıktı? Girdim oynadım arkadaşlar. Size de az sonra, ay kusura bakmayın, az sonra gösteririm. Süper bir mod yani. Şu jukebox, bunu biliyorsunuzdur. Oyunun içinde e, nasıl diyeyim yani, e, müzik şey de biliyorsunuz. Niye de biliyorsunuz? <laughs> Müzik dinleyebiliyorsunuz. Hemen bir şuradan bir bakalım. E, arkadaşlar bunun içine bir de size bir şey daha diyeyim. Bunun içine sizin e, mesela siz oyun videosu çekiyorsunuz diyelim. E, onun içine sizin sevdiğiniz bir mü- müziği atabilirsiniz. Mesela şunu silip bir müzik atabilirsiniz. Bu işe yarar. Merak etmeyin. E, sonra Turret, Turret mod var. Hepsi e, aynı sürüme geçerli değil. E, bazıları uyumlu olmuyor. Yani orada zaten zaten yazıyor arkadaşlar. E, hemen e, Gun modumuza giriyoruz. Buradan texture pack falan var. Onlarla uğraşmayalım. Şimdi block launcher'ımıza gire kusura bakmayın, girelim.
Bir bırakmadı şu hıçkırık beni ya. Bir iki saattir böyleyim. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki biliyorsunuz ne diyor burada? Evet. Bırak. Şimdi yukarıdaki görüyorsunuz İngiliz anahtarı var. Ona tıklıyoruz. Bunu herkes biliyor zaten. Manage Mod P Script'e giriyoruz. Ben şunları bir e, disable yapayım. Ardından arkadaşlar bende vardı herhalde burada, bir dakika. DesnoGun mod. E, bunu siz şuradan yapacaksınız. Şimdi arkadaşlar yukarıda import var. Ona tıklıyorsunuz. Local storage'e giriyorsun, giriyorsunuz. Download'a giriyorsunuz. Buradan hangi e, dosyaysa Gun mesela, buradan mod p yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Geliyor. Bir de bunun texture pack'i var arkadaşlar. Hemen ona da bakalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya tıklıyorsunuz yine. Buradan Launcher Options'a giriyorsunuz. Bekleyelim, benim telefonu biliyorsunuz. Buradan texture pack var. Onu açıyoruz. Giriş yapıyoruz. Buradan select yapıyoruz. Download Desno e, Gun. Buradan texture pack'e giriyorsunuz. Mesela, mesela Android sürümünüz sıfır on üç e, bilmem kaçsa ona giriyorsunuz, seçiyorsunuz ve görüyorsunuz böyle bir şey geldi. Ardından e, oyunumuza giriş, giriş yapıyoruz. Kusura bakmayın. Bu arada bu da e, yeni skinim. Güzel olmuştur inşallah. E, beğenmişsinizdir. Kendim yaptım. Daha doğrusu internetten buldum. Bazı değişiklikler yaptım. Öyle oldu.
Şimdi arkadaşlar e, buraya giriyorsunuz. Alta iniyorsunuz. Burada silah falan var. Bunlar normalde ücretli arkadaşlar, şunlar. Fakat o ben size vereceğim linkten indirip e, biraz bekliyorsunuz. Bir iki kere hata verebiliyor program girdiğinizde, yapmaya çalıştığınızda. E, oradan yeniden tekrar deneyerek hile, e, yani hile nereden çıktı? Mod paketimizi tamamen e, pro versiyona yükseltmiş oluyoruz. Hemen deneyelim. Böyle gördüğünüz gibi. Bunun benim sevdiğim bir tane şey vardı. Nerede o? Burada el bombası var. En sevdiklerimden biri. Böyle havaya atıyorum arkadaşlar. Fakat e, beni de oyundan atıyor havaya atınca. Niye bu böyle bilmiyorum. Bir iki kere tekrar girince düzeliyor diye biliyorum ben. Bir kere olmuştu bana. Fakat sizde e, sıkıntı yaşamaz çünkü benim telefon bayağı bir külüstür. Galaxy Ice dört, bir de root attım arkadaşlar üstüne üstlük. O yüzden böyle bir cihaz oldu. Ee, hemen. Tablet gelirse inşallah videoları onunla çekeceğim arkadaşlar. Hemen girdik. Bekliyoruz hala. Heh, daha yeni geldi. Şöyle atalım. Gördüğünüz gibi tavuk fırlatıyor fakat yine beni oyundan attı. Ee, neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Ee, ben size dedim. Eğer herhangi bir videoya on beş like gelirse e, şu mod paketini hemen tanıtacağım arkadaşlar. Herkese linkini teker teker, yani altta vereceğim linkini. Çıkmak için tekrar ne alaka? Şu Desno paketini arkadaşlar size tanıtacağım. Yani vereceğim. Burada bir tane map var. Bu, bu map'i size göstereceğim demiştim. Aslında göstereyim. Hemen. Arkadaşlar öyle böyle değil. Adamlar nasıl yaptı benim hala aklım. Yani gitti benim aklım. Öyle böyle bir map değil. Hemen normal bir Minecraft'ımıza girelim. Öyle böyle değil arkadaşlar. Muhteşem yapmışlar. Ben anlamadım nasıl yapmışlar böyle bir şey. Şimdi arkadaşlar e, hemen başlayalım. Eğer bu kurulumlarda sıkıntı yaşayan olabilir, yani ben olacağını şu andan itibaren biliyorum. Eğer olursa arkadaşlar yorumlara yazsın, ben onlara e, bir video çekeyim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şimdi mesela burada mıydı lan yol? Yok. Bizim yol şuradan da herhalde. Daha buradan gidelim bir dakika. Bir değişiklik olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar diyelim. Ee, bunları da kıramıyoruz bu arada. Ha, kırılıyormuş. E, neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi burayı kırdım. Şimdi iyi izleyin.
Lan ben başka bir yere geldim oyunda şu anda, hiç bilmediğim bir yere geldim. O kadar oynadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar koridorlar birbirlerini tekrarlıyor. Bunu nasıl yapmışlar ben hala çözemedim. Gördüğünüz gibi koridorlar birbirlerini tekrarlıyor. Daha bu bir şey değil arkadaşlar. Siz şu anda anlamadınız da. Ben hemen size anlatmaya çalışacağım. Bu arada biz nereye geldik? Sona gelmişiz. Demek ki e, map'in de bir sonu varmış. Ben size olayı tam şu an anlatamadım da. Benim şu niye iki kere heh. Şimdi arkadaşlar öyle böyle değil. Anlatamıyorum ben size yani, öyle böyle değil. <laughs> Anlatamıyorum şu anda. Ana bu nereden çıktı ya? Siktir git şuradan ya. Hmm, Geber. Gebermiyor ya, nasıl bir yaratıkmış. Ee, hemen şunu da yiyelim, zehirlenelim. Tabi zehirlenmezsek. Ee, daha bir gelemedim ki ben arkadaşlar. En iyisi map'i baştan yükleyin. Siz kendi gözlerinizle görün diyeceğim de. Ananı bacını satayım. La siktir git lan şuradan. Ha küçücük şeyden dayak yedik arkadaşlar. Evet, bu da böyle bir olay. Ee, tam anlatamadım ben size bu map'i ya. Bunun kırılmazlık özelliği vardı arkadaşlar. Ben galiba map'i bozmuşum, ağzına burnuna sıçmışım. Çünkü nasıldı? Ben mesela şu yine vuruyorum ya. Bunlar hep tekrardan alıyordu da e, ben size tam anlatamadım. Bu map'i de arkadaşlar size göstereceğim başka bir videoda. E, görüşmek üzere arkadaşlar, iyi günler.